İyi akşamlar değerli dostlar. 9200 desteği bugün kırıldı borsada ve endeks 9000 ana desteğine doğru hareket etti, geriledi ve burada tutunmamız çok önemli. Bakın burası kırıldığı anda tekrardan bir düşüş trendi riski oluşuyor. 8800 kırılırsa da tamamen bir düşüş trendi oluşur. Bunun altını tekrar çizelim. Acilen buradan desteği alıp 9200'ün üzerine atmalıyız. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bakalım bu borsayı ne kadar etkileyecek, onu da görüyor olacağız. Ukrayna-Rusya savaşındaki haberleri de yakinen takip etmeye devam ediyoruz. Alnus Enerjisa için hedef fiyat belirledi, 73 lira tavsiyesi al. Yine Alnus Karsan için hedef fiyatını belirledi ama düşürdü. 16'dan 15.3'ü düşürdü. Nötrden tuta değiştirdi tavsiyesini. Ve son olarak Deniz Yatırım KMPUR, Kimpur için hedef fiyatını 36 lira tavsiyesini al olarak güncelledi. Takip etmeyi